Maçı çok alıcı gözüyle seyrettim.
Evet.
Daum'u tanımasam, Colin Kazım'ı tanımasam, Sercan'ı tanımasam, stoper oynayan o çocuklardan biri, hani var ya üçüncü veya dördüncü günde bacaklarını açan, buyur geç diyen, bu çocukları tanımasam, Bursa camiasının ne kadar şerefli, haysiyetli bir camia olduğunu bilmesem, bilmesem, Bursa'da çok dostum vardır.
Ha, ha.
Bursa şerefli bir camiadır, kabul edin.
Aynen öyle.
İyi bir camiadır, çok önemli bir futbol şehridir. Diyeceğim ki bu maçta şike var.
Hayda!
Tanımasam diyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Hocam ne yapıyorsun, yapma.
Bu akşam bu maç için ki yarın sabah gazetesi yazımda da şu başlığı attım.
İnanılmaz bir şey.
Düşündürücü galibiyet.
Hocam çok ağır.
Neydi neydi neydi?
Ağırsa
Ne hocam?
Düşündürücü galibiyet.
düşündürücü, kötü bir şey demedim
Hocam çok ağır.
Hocam ne diyorsun ya? Ya.
Yani Bursaspor'a öyle girip şimdi öyle başladınız.
Hocam şaka yapıyor yani. Şaka yapıyor, şaka yapıyor.
Bursa şu an karıştı biliyor musun?
Hayır pardon, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Sokaklar karıştı şu an Bursa'da.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Şimdi öyle girip hani Bursaspor şerefli, haysiyetli bir camia dedikten sonra
Kötü bir şey, aksini mi söylüyorsun?
Şaka yapıyorsun hocam.
düşündürücü bir galibiyet demek.
Bak ya, devam edeyim mi?
Ya şaka şaka.
Devam edeyim mi?
Şaka şaka.
Hemen düşündürücü lafının altında bir pislik, bir illegalite, bir sportif, bir sportif rezillik falan aramayın.
Sıkıntı var mıydı maçta?
Daum kaç yıllık hoca beyler?
Ya ben de onu düşünerek söylüyorum yani. Ben hiç böyle
Daum kaç yıllık hoca?
otuz yıllık hoca vardır.
otuz.
otuz.
Var. Daum Fenerbahçe'de çalıştı. Beşiktaş'ta çalıştı.
Çalıştı.
Avusturya'da çalıştı. Alman Bundesliga'da çalıştı.
Köln'de.
Belçika'da çalıştı.
Evet.
Bugün sokaktaki futbol sevdalısı on beş yaşındaki bir gence Seyrantepe'de bir gece önce mağlup olmuş Fenerbahçe'nin rakibi Galatasaray'la Seyrantepe'de oynayacaksınız.
Aslantepe'de.
Nasıl oynayacaksınız diye sorsa. Bugün dünyadaki yüz insanın futbol gönüllüsü, hoca olmaya gerek yok, futbolcu olmaya da gerek yok, futbol yorumcusu olmaya da gerek yok.
Evet.
Adam olman kafi, sporu sevmen kafi.
Spor sevmem.
Şöyle derler, kapanacağız. Galatasaray oynayacak alan bırakmayacağız. Kademeleri çok dengeli yapacağız. Duran toplarda Drogba'yı şunu bunu çok iyi paylaşacağız gibi futbolun o majör önerilerini getirir. Şimdi soruyorum. Colin Kazım. Soru işareti. Colin Kazım top rakipteyken top toplayıcıdan farksızdı. Sercan, dört aydır resmi maç oynamayan, Ümit'in verilerine göre konuşuyorum. Top rakipteyken adam yok. Daha sonra Volkan, şudur budur, o libero isimleri falan, bunlara baktığım vakit çok son derece rahatsızım. Ha bu çocuklar bir şey yaptı mı? Hayır. Ama Galatasaray bugün dokuz kişilik rakibe karşı zaten ilk yarım saatte üçü dördü buldu. Artı
Düşündürücü galibiyet olmasının sebebi ne? Bir de bir saat önce attığınız tweet hocam.
Hocam yapma ya.
Şu anda e, herkes onu konuşuyor.
he. Çok rahatsızım.
Bu geceden çok ama çok rahatsızım demişsiniz.
Çok rahatsızım. Şimdi Christoph, bir dakika.
Rahatsızımı büyük yazmışsınız.
Hocam yapma.
Christoph Daum'a şunu soruyorum.
Yani bu geceden rahatsızlığınız bu mu?
Senin, bakın kardeşim, dün akşam Eskişehir'i seyrettim.
Şike diyor ya.
Dün akşam Eskişehir'i seyrettim. Fenerbahçe karşı çatır çatır top oynadı. Bu akşam Bursa'yı seyrettim. Bakın Galatasaray'ı Bursa'nı, Galatasaray'ın Bursa'yı yenmesi, altı sıfır yenmesi tuhaf değil.
Ama Galatasaray aynı baskı Real Madrid'de oynarken ilk otuz dakika Real Madrid nasıl? Ha tabii Real Madrid bir Bursa değil. Sonra döndü altılık oldu. Lafı şunu getiriyorum. Bursalı oyuncuları ve Daum'a. Allah aşkınıza. İstanbul'da Galatasaray maça böyle mi başlanır? Siz davetiye çıkartıyorsunuz. Alan gidiyor. seksen metre
Hocam niye yapsın
Hocam bir şey söyleyeceğim.
al,
bunu Daum ya?
Ay bir dakika.
ara, yapmayın bunu.
Araya girmem lazım.
Bakın beyler, bu Sercanlar, Colin Kazımlar falan son derece rahatsızım.
Hayır hoca, hocanın ben araya girmem